Bursa'nın yemek kültürü birçok marka tat barındırır. Yeşiliyle bilinir Bursa. Bir de lezzetli yemekleriyle. Bursa kebabının yanı sıra pideli köfte de tercihler arasında ilk sıraya oturur. Üç kuşaktır pideli köfteyi kendine has tarzıyla yapan Yeşil Pideli Köfte'ye götürüyoruz sizleri. Osmanlı'ya başkentlik, Cumhuriyet Türkiye'sine sanayisiyle liderlik eden Bursa, zengin bir mutfak kültürüne sahiptir. Bursa mutfağının oluşmasında Orta Asya ve Anadolu'nun sunduğu çeşitlilikle birlikte Osmanlı saraylarında gelişen yeni tatlar da büyük rol oynamıştır. İskender adıyla dünyaya yayılan Bursa kebabı, İnegöl köfte, Kemalpaşa tatlısı, pideli köfte ve daha nicesi. Üç kuşaktır Kayhan Çarşısı'nda hizmet veren Sünneli ailesi, Yeşil Pideli Köfte ızgara salonunda müşterilerini ağırlıyor.
Ben Bursa'da doğdum, büyüdüm. Bursa biliyorsunuz Evliyalar şehri. Artı bir de Bursa'mızın oldukça gerçekten kendini dünyaya tanıtmış birçok ürünü var. Bunlar nedir? Döner kebap, kestane şekeri, şeftali, havlu, bıçak. Bunun yanında bir de pideli köfte.
Mesleği babasından devralan Mahir Sünneli işin ehli isimlerden. Zira bu işe tam 42 yılını vermiş. Günümüzde oğluyla birlikte çalışan Mahir Sünneli pideli köftenin yapım sürecini anlatıyor.
Pideli köfte Bursa'ya mal olmuş bir yiyecektir. Pideli köfte altında döner kebabında olduğu gibi tırnaklı tabir ettiğimiz küçük 120-130 gram büyüklüğünde tırnaklı pide burada, o da Bursa'da üretilen bir üründür. Onu küçük küçük kıyıp altına döşüyoruz. Daha sonra üzerine yaklaşık 10-12 gram büyüklüğünde küçük danayla kuzu karışımından oluşmuş köfteleri üzerine sıralıyoruz. Daha sonra özel sosumuz ve özel tereyağımızı servis ederek müşterilere sunuyoruz.
Tarihi geçmişi eskilere dayanan pideli köfte bugünlere gelene kadar birçok evreden geçiyor. Mahir Sünneli hazırladıkları garnitürler ve modern sunum şekilleriyle pideli köfteyi bambaşka bir görünüme kavuşturduklarını söylüyor.
Pideli köfte buraya gelirken bayağı evrelerden geçmiş. Onu da açıklamak istiyorum. Biz bu şekilde bu sunumuyla biz başlattık bunu. Pideli köfte bu sunumuyla Değil de çok daha basit, böyle garnitürü olmayan, işte sosu olmayan, köfte sayısı biraz daha az, işte yoğurdu çok daha kalitesiz şekilde üretilmeye başlanmış. Biz biraz daha böyle modernize etmeye çalıştık rahmetli babam tarafından. Babam bunu modernize edip bu şekilde sunum başlattıktan beri biz biraz daha, biraz daha oğlumla birlikte işte kendim böyle bakır tabaklarda biraz daha masayı renklendirerek bu şekilde sunmaya başladık.
Pideli köftenin hazırlanması zahmetli olduğundan sipariş verdikten sonra ortalama 20 dakika beklemek gerekiyor. Mahir Sünneli, müşterilerinin bekledikleri süreyi keyfe dönüştürmek için çeşitli ikramlarda bulunduklarını söylüyor.
Dostlarımızın masada eline çatal alıp boş bir şekilde bizi izleyip onları yani açken sinirlerini daha çok yıpratmanın anlamı yok diye düşündüm. Ben de şu sofrada gördüğünüz bütün ürünleri bir kişi de gelse, 10 kişiye gelse, 100 kişiye gelse herkese ikram etmeye karar verdim. Bunun yanında ben iki dilim de ekmek kızartıyorum her müşterimize. Bu ekmek, kızartılmış ekmekle birlikte özel sosumuz var, acı biberli bir sos. Bu sos, işte salata, turşu, turşu ev yapımıdır, eşim yapıyor. Patlıcan herse bu tabakta gördüğünüzde. Bunlarla oyalanırken biz de müşterileri bekletirken yani bizi şey yapmıyorlar, yani beklediklerini hissettirmiyoruz onlara. Hem onlara oyalanıyor, hem biz mutlu oluyoruz, hem ayrıcalık oluyor. Yani bundan dolayı ben yaklaşık 7 yıldan beri böyle bir hizmet vermekteyim Bursa'da.
İşin püf noktası biraz da sosu ve tereyağında. Mahir Sünneli özel malzemelerle hazırlanan pideli köftenin her bütçeye uygun olması için fiyat listesini oluştururken kar amacı güdülmediğini dile getiriyor.
Pideli köfte her bütçeye uygun bir yiyecek gibi Bursa ve Bursa'dan dışından gelen misafirlerimiz tarafından algılanmıştır. Çünkü kullandığımız ürünler gerçekten pideli köftenin içindeki tereyağı özel, yoğurdu özel, sosu özel, eti özel. Bunun hepsi bir maliyettir. Bu maliyeti biz elimizden geldiği kadar çok küçük karlarla aşağı çekip küçük karlar doğrultusunda uygun fiyatlara misafirlerimize biz bunu sunmayı yeğledik.
Hijyen konusunda oldukça titiz davrandıklarını belirten Mahir Sünneli, en büyük sırlarının işlerini severek yapmaları olduğunu ifade ediyor ve başarılı olmalarındaki etkenleri sıralıyor.
Biz şimdi öncelikle bir sevgi katıyoruz. O birinci sırada yaptığımız işi seviyoruz. Sevgi katıyoruz. Ya ustalarımız gerçekten bu işi layıkıyla yapan insanlar. Birinci sırada şunu söyleyeyim. Yani benim her zaman söylediğim bir şey vardır. Bir, hijyene dikkat etmek. İki, kaliteli ürün kullanmak. Üç, işinizi sevmek. Zaten bu üç ana madde, simit satıyor dahi olsanız, ayakkabı boyacılığı yapıyor olsanız, işinizi sevdiğiniz takdirde, dikkat ettiğiniz takdirde, titiz davrandığınız sürece başarısız olmak bence hiç söz konusu değil.
Meslekte 42 yılı geride bırakmasına rağmen işine duyduğu heyecanın bir gün olsun azalmadığını söyleyen Mahir Sünneli, tüm müşterilerimize değer veriyor ve herkese aynı özeni gösteriyoruz diyor.
Yaşım 52, ben 45 yıldan beri bu işi yapıyorum. İşimi seviyorum. Ben her sabah iş yerine yani sanki yeniden böyle ilk başlıyormuş gibi heyecanla geliyorum. Elimde bez, akşama kadar cam silerim, paspas yaparım. Ya bunlar da size artı olan şeyler. Patronluk taslamak, işinizi işte parayı cebinize koyup da gidip işin patronunu sürmek falan, bunlar çok kolay şeyler. Bunlar herkes yapıyor, onların da sonunu görüyoruz. Yani bir işte başarılı olmak istiyorsanız bana göre işinizi sevmek, müşterilerinizin hepsine saygı duyup herkesi aynı kefeye koymak en büyük mutluluk bence.
Gelecekten beklentilerine de değinen Mahir Sünneli, şubeleşmeye karşı olduklarını ifade ediyor ve amaçlarını bulundukları yerde hizmet ve kaliteyi artırarak her geçen gün gelişimlerini sürdürmek olarak özetliyor.
Değişik yerlerde bu ürünün başarılması çok doğru değil, çok mümkün değil. Neden? Şimdi bir ürün vardır, bir yerde yaparsınız, başka yerlerde pazarlarsınız, hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü aynı usta yapıyordur. Fakat bizde böyle bir şey söz konusu değil. Bizde bir ustayı 4'e 5'e kopyalayamayacağınıza göre aynı yerde işinizi geliştirerek, kaliteyi yükselterek orada daha sağlıklı, daha ciddi, daha sağlam adımlar atarak götürmek taraftarıyım ben.
Öküz gözü olarak adlandırılan üzümden üretilen şıra, pideli köftenin vazgeçilmez bir içeceği olarak kabul ediliyor ve hazmı kolaylaştırması sebebiyle yemeğin yanında içilmesi tavsiye ediliyor.
Öküz gözü tabir edilen bir üzümden üretilmektedir. Bu pideli köftenin yanında olmazsa olmaz bir içecektir bu üzüm suyu. Bütün pideli köfte ve döner kebap satıcılarında, iş yerlerinde mutlaka bu üzüm suyu şıra kesinlikle vardır, var olmalıdır daha doğrusu. Bu pideli köfteden sonra bu şıra içildiğinde hazımsızlığı Giderir. Hazmetmeyi çabuklaştırır.
İşletme pideli köftenin yanı sıra kasap köftesi de yapıyor. İşletme sahibi Mahir Sünneli, Bursalıları sundukları lezzetleri tatmaları için mekanlarına davet ederek sözlerini noktalıyor.
Bizim yaptığımız ürünler sırf pideli köfteyle sınırlı değil. Spesyal bir ürün yapıyoruz. Kasap köftemiz var, pideli köftemiz var. Çıkardığımız bu ürünleri denemeleri için, bizim tadımızı, kalitemizi denemeleri için bütün bizi izleyenleri buraya davet ediyorum. Gelsinler, görsünler, denesinler, memnun olduklarını dostlarına, eğer memnun olmazlarsa bize lütfen belirtsinler. Biz de hatamız nerede, nerede hata yaptık, nerede hata yapıyoruz bunu bilelim. Benim bütün dostlarımdan, bizi izleyenlerden istediğim bu.